Ormanlık alanda sokak hayvanları bakım evi ve rehabilitasyon merkezi yapılması amacıyla Kozlu Belediye Başkanlığı tarafından Zonguldak Orman Bölge Müdürlüğü'nden ön izinler alınmıştır. Söz konusu yere ait kesin iznin alınması için imar planı yapılması gerektiği ve alanın 10.702 metrekarelik kısmının idaremiz yetki ve sorumluluk alanı içerisinde kalması sebebiyle bu alanda imar planı yapılması için Kozlu Belediyesi'ne yetki devri yapılması gerekmektedir. Bahse konu yerde gerçekleştirilecek projede çalıştırılacak personelin civar köylerdeki vatandaşlardan oluşturulması, proje kapsamında kurulacak yöresel ürün pazarının civar köy halkı tarafından işletilmesinin sağlanması ve projenin tamamının hizmete sunulması koşuluyla idaremiz yetki ve sorumluluk alanında bulunan 10.702 metrekarelik alan için Kozlu Belediyesi'ne yetki devrinin verilmesine komisyonlarımızca oy çokluğu ile karar verilmiştir. İl Genel Meclisi'ne arz ederiz. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, Tarım ve Orman Komisyonu, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonu.
Evet arkadaşlar.